Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, dünyada hemen hemen her gün birkaç Kerbela birden yaşandığını belirterek İslam dünyasına tarihi bir çağrı yaptı.
Alçakça, barbarca, vahşice katliam mekanlarına dönüştü. Kendi mescitlerimizi kendilerini Müslüman diye tanıtan canilerden emin hale getiremediğimiz için işte en kutsal mekanlarımızdan biri Mescid-i Aksa gözlerimizin önünde barbarların postallarıyla çiğnenebiliyor. Sesimiz çıkıyor mu? Konuşabiliyor muyuz? Hayır. Bizim sorunlarımızı dışarıdan birileri gelip çözmeyecek. Bizim sorunlarımızı sadece ve sadece biz çözebiliriz. Dışarıdan gelenler İslam coğrafyasının petrolünü seviyorlar. Altınlarını seviyorlar. Çatışmalarını, kavgalarını, anlaşmazlıklarını seviyorlar. İnanın bizi sevmiyorlar. Dışarıdan gelenler, yüzümüze dost gibi görünenler bizim ölümüzü, bizim çocuklarımızın ölüsünü seviyorlar. Buna daha ne kadar seyirci kalacağız? Buna daha ne kadar sabredecek, daha ne kadar tahammül edeceğiz? Bütün kalbimle, bütün samimiyetimle ve hasbiliğimle İslam coğrafyasının tamamına hangi mezhepten olursa olsun tüm Müslüman kardeşlerime bir çağrı, bir davet yapıyorum. Ne olur şöyle kenara çekilelim ve manzaraya bir bakalım. Kim kazanıyor, kim kaybediyor? Ölümlerden kazanan kim? Çatışmalardan kazanan kim? Aramızda var olan sorunlardan kazanç sağlayan kim? Eğer bu soruların cevaplarını verebilirsek, o cevapların gereğini yerine getirmek için bir küçük adım dahi atabilirsek, işte o zaman çözümün fitili tutuşturulmuş demektir.
İstanbul Kongre Merkezi'nde düzenlenen 30. İslam Konferansı Örgütü Ekonomik ve Ticari İşbirliği Daimi Komitesi toplantısının açılış töreninde konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, İslam dünyasındaki sorunlara dikkat çektiği için Batı medyasının hedefi haline geldiğini de anlattı.
Bizim sorguluyor olmamızı istemiyorlar. Bizim tarihi gerçekleri, medeniyet tarihini, bilim tarihini, siyasi, askeri, ilmi tarihi hatırlatmamızdan çok ama çok rahatsız oluyorlar. Bizim dünyanın tamamında din, dil, ırk ayrımı yapmaksızın yoksulların hakkını savunmamızdan, dayanışmadan, barıştan söz etmemizden rahatsız oluyorlar. Onlar adaletsizlik üstüne kurdukları iktisadi sistemin gereği neyse inanın onu yapıyorlar.